Selamlar arkadaşlar. Bugün Ripple hakkında konuşacağız. Market Cycle'ın yani piyasa döngüsünün neresindeyiz, bunu tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Ripple'ın son 6 aydır falan ilginç bir geçmişi var. Nerede olduğumuzu anlamaya çalışmak için öncelikle Bitcoin'e bakalım. Daha önce de konuştuğumuz gibi burada hala 20 haftalık SMA'in altındayız ve bunun geçmişte gördüğümüz kadarıyla altcoin'ler için iyi bir şey olmadığını biliyoruz. Bir de Bitcoin'de kapitülasyon gördüğümüz zamanlar yani ciddi satışlar gördüğümüz zamanlar tam olarak altcoin alma zamanlarıdır. Mesela burada Mart 2020'de gördüğümüz gibi. Çünkü Bitcoin'in kapitülasyonunda altcoin'ler ciddi anlamda düşüş yaşıyorlar. Bayağı bedavaya almak gibi düşünün. Şimdi de bu 20 haftalık SMA'in altında yana gittiğimiz için altcoin piyasası daha bir gergin. Hatta burada eğer günlük mumlara bakarsak günlük mumlarda buranın hemen hemen bir düşüş trendi olduğunu görebilirsiniz. Peki bu durum Ripple'ı hangi konuma getiriyor diye sorarsanız öncelikle dolar karşısında bakalım. Burada bizim boğa piyasası desteğinin çok da iyi çalıştığını düşünmüyorum. Sadece Ripple için değil, çoğu altcoin için pek de çalıştığını düşünmüyorum. Burada 50, 100 ve 200 günlük moving average'lara bakabiliriz. Bir de buradaki yükselişte daha önceki all time high noktamıza yani tüm zamanların en yüksek değerine ulaşmadığımızı görebilirsiniz. Buna biraz da dava süreci neden olmuş olabilir. Eğer güncel fiyattan daha önceki all time high noktamıza yükselecek olursak bu ortalama %465'lik bir yükselişe denk geliyor. Benim düşüncemi sorarsanız bence bu döngüde bu değerleri görecektir. Buna rağmen bu kanalda Ripple'ı çok fazla konuşmama sebebimi açıklayayım. Öncelikle kanalda yeniyseniz döngülerin uzadığı fikrini duymamış olabilirsiniz. Ben şahsen market cycle'ların yani piyasa döngülerinin uzadığını düşünüyorum. Ripple 2021'de yeni all time high koyamamasına rağmen şahsen yükselemeyeceğini düşünmüyorum. Yani 2021'de olmaması önümüzdeki birkaç yılda yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Artık her bir cycle'ın yani her bir döngünün daha uzun sürdüğünü düşünüyorum ve bence Ripple için hala umut var. Evet, bir önceki all time high değerimize bayağı uzağız fakat daha önce de söylediğim gibi piyasada bir sakinleşme dönemindeyiz. Sadece Bitcoin için değil, altcoin piyasası için de öyle. Bitcoin burada çok uzun bir süre sadece yükselince mesela buraya baktığımızda bir tek 10.000 dolarlarda yana doğru gitmiştik. Onun sonrasında sadece yükseldik ve bir de burada birazcık yana doğru gittik. Durum böyle olunca dikkat ederseniz aralarda çok da vakit harcamadık. İşte 20, 25, 30, 35 bin dolarları hızlı geçtik. Bu değerlerde şimdi vakit geçirmeye başladık. Bu belirsizlik zaten altcoin'lerin değer kaybetmesine neden oldu. Dikkat ederseniz Bitcoin dominansı arada düşüyormuş gibi görünse de genel olarak hala bir yükseliş trendinde. Henüz aşağı yönlü bir kırılma görmedik. Bunu sadece Ripple için demiyorum, çoğu altcoin'ler için de söylüyorum. Hepsinde hala diken üstündeyiz. Kısa vadede çok da çılgınca şeyler olacağını sanmıyorum. Piyasada bir süre Konsolidasyona ihtiyacımız var. Bitcoin burada bu 20 haftalık SMA'in altına düştüğünde en azından 3 ila 6 ay arasında bir süre demiştik. Bu sürenin neredeyse 2 ayını burada geride bıraktık. Bir de XRP'ye Ethereum karşısında bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önce de belirtmiştim. Portföyümde tüm amacım Ethereum ve Bitcoin'imi arttırmak. O yüzden Ethereum'a çok değer veriyorum. Ripple'ın burada eksi alacağı bir konu, Ethereum karşısında pek de bir şey yapamıyor. Hatta burada Aralık 2018'den baktığımızda Aralık 2018'den bu yana Ripple Ethereum karşısında ortalama %92 değer kaybına uğramış. Yani Ethereum karşısında pek de bir şey yapamıyor. Fakat Ripple'ın sevdiğim bir grafiği var. O da Bitcoin karşısındaki değeri. Geçmişe göre Ripple almak için en iyi zamanlar buradaki yeşil kutu yani 1500 Satoshi'nin altı. Burası 9600 Satoshi civarları da satıp karınızı alma zamanı. Ayrıca burada tamamını satmak zorunda değilsiniz ama bir kısmını buralarda satmayı düşünebilirsiniz. Bu döngüde henüz buralara ulaşmadık. Çoğu zaman ikisi arasındaydık. Ocak ve Nisan arasını aşağıda geçirdik ve sonrasında yükseldik. Ama şu anda olur da sene sonuna kadar bu aralıklara tekrar inersek burası alım yapmayı düşüneceğiniz bir değer olabilir. Hani daha da aşağı inemez demiyorum fakat şu anda Bitcoin karşısında %40 %50 düşecek olursa geçmişe göre Ripple almak için riskin en düşük olduğu bir değer olabilir. Zaten buraya uğradı tekrar uğramaz diyebilirsiniz. Doğru, bir daha bu değerleri hiç göremeyebilir. Fakat elinizde hiç Ripple yoksa ve alsam mı diye düşünüyorsanız bu tamamen sizin alacağınız riske göre değişir. Mesela şöyle bir stratejiniz varsa işte alacağım ama sadece bu levellere gelirse alırım. Olur da gelmezse bu riske girmem çünkü çok daha iyi performans gösterecek altcoin'ler var derseniz normal karşılarım. Çünkü Ethereum'u ne kadar bir altcoin olarak görmesem de son birkaç yıldır Ripple Ethereum karşısında %92 değer kaybetti. O yüzden bu değerlere düşer veya düşemez demiyorum ama olur da tekrar düşerse iyi bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.